Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Benedetta aldım. XP koridorunda oynayacağım. Güzel bir Benedetta videosu çıkartalım. AD kasacağım bu sefer. Farklılık olsun. En son herhalde tank attım. Hatırlamıyorum ne attığımı. Karşımda Gui mi var? Muhtemelen Gui var. Aynen. Ve 10.000 maçlık Gui bu çocuk. Dikkatli oynamam lazım. Adımlarıma dikkat etmem lazım. Gökkıran çıkabilirim belki. Geçenlerde bir Gökkıran'la oynadım ben bu çarı. Güzeldi. Kostüm kız arkadaşımdan hediye bu arada. Ona buradan teşekkür ediyorum.
Ayna vakti.
Eğer Q açtıysa buna bayağı vuracağım. Da kestim. Çok güzel oldu.
Hızla ölümün ta kendisi.
İlk kanla başlamış olduk. Biraz barikata vurup haritaya gidebilirim. Hatta bir tur daha pushlarım, öyle giderim. Vurabildiğim kadar vurdum.
Sakin ol. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Bilerek çıktım çünkü evet, böyle bir şey olacağını düşünmüştüm. Sanırım hala bir level. Bu çaldaysa değilmiş. Böyle adım adım geçtiğinizde bu arada çalılardan çalılara geçebiliyorsunuz.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşecek.
Hala riskli bu arada.
Yap hamle. Dansa var mı?
Ya. İşte bu yüzden riskliydi. Biliyordum burada olduğunu Amon'un. Bir tık hata yaptık ama büyü direnci botu alacağım.
Gölge birliği için dinlenmek ihanet.
Çok bir şey kaybettirmedi bu hata bana. Belki bir tur daha o pasif bug'ıyla çalıdan geçseydim kaçardım. Amon bir de gitmiş. Ben de Amon'u ziyaret edeyim o zaman ya. O bana gank attı.
Ayna bak.
Ne oldu? İstediğin gibi olmadı mı? Üstü iteyim, geleceğim oraya. Hatta üstü itmeden de gelebilirim. Yok. İtip geleceğim. 4 olayım.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır. Artık her hareketim bir can.
Burada mı? Yok. Alttan da Shao'yla beraber girdik bu arada. Kostüm hakkındaki düşünceleriniz nedir? Yorumlarda yazabilirsiniz.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir dans.
Vallahi güzel kostüm olmuş. Bir de hediye olarak alınca daha da güzel oldu benim için. Direkt ultileyelim, alalım bunu. Amon aşağıdaydı çünkü.
Gölge, kılıcıma güç.
Güzel. Buradan çıkmamız lazım şimdi. Kaynak harcadık çünkü full.
Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Az vuruyorum lan, niye? Mesela bu savaşı yaptınız. Hiç mantıklı bir savaş değildi. Çok zararımız oldu yani.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir dans.
Ama şuradaki ormanı almaya girmiş olabilir. Girmemiş. Midi itip üste çıkacağım tekrar. Ses kaymasını hiç kontrol etmedim. 3.21, 22. Mikrofonu da şey yapmamıştım.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşecek.
Kontrol etmemiştim. Gus gel kanka, midi itelim seninle.
Velip
Çok güzel. 2 skor daha aldık.
Şimdi onlar düşünsün.
Onu kovalamayacağım. Lane'ime döneceğim.
Gerçekte kim olduğunu göster.
Keserlerse kessinler.
Ayna
Bayağı efektif oynuyoruz bu arada şu ana kadar. Gökkıran aldığım zaman ben hep ölüyorum. Hep. Direkt ölmeye başlıyorum. O yüzden almayacağım bu maç.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
Laneti tetiklememek için. Biliyorum böyle bir hamle yapacağımı. O kadar kolay değil. Hop. Güzel bir 1 vs 1'de eline sağlık.
Haddini aştın, hak ettiğini buldun.
<coughs> Ama o pasifler silindikten sonra kesemeyeceğim belliydi.
Burası gölgelerin ülkesi.
Havaya kaldıramayacağım için. Altı tutmaya direkt giderim aslında. Zaten Kaplumbağa Savaşı'nda da bulunacağım için. İkinci item bitmeyen savaş. Ha, oyun sesim benim çok yüksekti. Bir saniye pardon. Onu kısacağım. Aslında kısık da. Bak burada mesela direkt kısık. iPhone bozuk. Benim iPhone'lar bozuk. Ses kayması da tek bende yaşanıyor zaten. Bu ses ayarını da yapamıyorum ben bu iPhone'larda. Ses diyeceğim. Ses efektlerini şöyle minimuma indireceğim. Kahraman sesini de şöyle. Fight olurken benim uğraşlar yani gerçekten.
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat.
Şu çalıyı alabilirsem kimse beni görmeden süper olur. Cecilion da fark etmedi. Taşlaştırım gelmedi ama daha.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Hylos bir ultile kanka şurayı da girelim ya.
Ölüm kadar hızlı. Ayna vakti.
Taşlaştırı attık. Birisini de kestik.
Performansını kısa kestim.
Ölmezsem bir de süper olur. Ölmeden de çıktım.
Takım arkadaşın katledildi. Yapamıyorum. Ulti hazır değil.
Şuradan geçiş taktiği vardı, yapabilir miyim? Yapamazmışım.
Aynen.
Bir adım dursaydım. Ya orada Amon'u kesecektim. Geri o yüzden döndüm. Açgözlülük yaptım. Ha, çok bozar mı? Bozmaz. Çünkü Gökkıran almıyorum. Farmdan düşmedim. Granger farmlıyor. <coughs> My bad ya. Bir de Turtle öncesindeki ses ayarlama neyse şurada ölüyken yapalım. Bence bu şekilde iyi. Şu sistem bildiriminde bir kısmam gerekiyor.
Gölge Birliği için dinlenmek ihanettir. Ulti hazır değil.
Yemin ederim bir YouTuber'ın çilesi ya.
Artık her hareketim bir can alacak.
Amon da çok görünmez oluyor. Benim gözlerim görmüyor. Havuç mu yesem, vitaminim mi eksik bilmiyorum ama ben Amon göremiyorum. Arkadaşlar ultiyi şöyle yanlamasını açsaymışım bayağı iyi olurmuş aslında.
Takım arkadaşın katledildi.
Gui'yi kesmeye odaklanmak yerine ama orayı o an ayıkamadım o pozisyonu.
Biraz bekle. Hızla ölümün ta kendisi.
Midi Granger zaten tutar. Ben burayı pushlayacağım. Sonra inerim mid'e doğru.
Ayna vakti. Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Shayo tüm mermileri kaçırdı. En sonunda tutturdu ama ölecek herhalde ya.
Ölüm kadar
Güzel kestik.
Ruhun ait olduğu yere geri dön.
2'de 2.
Ayna vakti.
Şurada birisi mi var? Yokmuş.
Bir kuleyi yıktın.
Bu maç güzel Benedetta oynadık ama. Şimdi onu da söylemek lazım.
Geri çekil.
Aha, abim geldi Hollanda'dan.
Savaş büyüsü.
Tam videodayken yaşadığım mistik olaylar gerçekten. Adam 5000 kilometreden geldi. Birazdan odaya girer.
Ulti hazır değil.
Ve evde konuşma. Ona bir stun atsam ya.
Ulti hazır değil.
O ultiyi atmak zorundaydım. Aa, çok da güzel adam ultimde kaldı. Atmasaydım çünkü ona yakalanacaktım biliyordum. O yüzden attım o ultiyi. Link ne yaptın Link?
Ayna vakti.
Bu Amon bunu çalarsa yalnız. Ki o çalıda girersen ben öleceğim. Aa, değilmiş.
Savaş büyüsü beklemedi. Savaş büyüsü beklemedi.
Link ağır sattı ya. Adama vuruyorum da hasar yemiyor ki. Lord'u aldırttık. Zar zor. Zar zor. Link'e şöyle bir iki tane ping atacağım.
Sen de çatışa.
Ne yapıyorsun yani geri zekalı? 1-4-6 oynuyormuş. Oo.
Bu pozisyon beni tilt etti. Ben bu pozisyonda ölmeyi hak edecek herhangi bir şey yapmadım. Karşıda kalkan alan çok fazla şey var. Amon bu item'ı çıkmış. Atlantis var mı takımda? Yok. Gidecek birisi de yok. Atlantis'e gidiyorum o yüzden.
Gölge Birliği için dinlenmek ihanettir.
Normalde zırh delme falan yapacaktım. Amon orada Lord'u kesemezse ben onu keserim diyecektim. Kesmiş bile çoktan.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Ama benim işte ölmem direkt tempo kaybı. Ben sağa sola koşturuyorum çünkü ne güzel. Şuralarda bir yerde Amon'a yakalanmayayım da. Aldım.
Ulti hazır değil.
Güzel oldu.
2'de 2. Ulti hazır değil.
Adam üstüme mi gelecek, kaçacak mı bilmediğim için çok korktum. Bana tek atabilecek gücü var çünkü şu an.
Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Kırılganım. Skill'lerimi o yüzden atmadım.
Takımın bir kule yıktı.
Üst kuleyi açalım aynen.
Susamış. Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun.
Kuyu flash'ına dikkat etmek lazım. Üstten hatta bir tur sokabilirim ben sizi ya.
Gölgeyle ışık arasında. Adımlarım ölümcül bir.
Sokmayayım mı? O zaman burada bekleyeyim ya usul usul. Gerçi görüşüm var. Skill atacak.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
Kanka pardon çaldım. İçeriden sesler geliyor, dikkatim dağılıyor. Oynayamıyorum. Aa, Gu'yu zıpladı. Direkt öldü. Amon da öldü. Hadi hadi bitirmeye o zaman. Ne duruyoruz?
Gerçek kadar kes.
Mid'de bir tane minyon kaçtı. Link kovala onu. Bir işe yara. Mid inhibitörünü oynayalım ya.
Ulti hazır değil.
Yani bu inhibitörü de açmıyorsak.
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat. Ölüm kadar hızlı.
Savaş büyüsü hazır.
Öldüm. Yo, ölmemişim. Brody öldü.
Kırıldı.
Şu pasifi otomatik atıyor ya, deli oluyorum. Herhangi bir kitle kontrol yedikten sonra. İleriye doğru gittim kule altına ya. Oy güzel oynadı lan. Oo neler yaptı Gus öyle. Bugün benim takıma gelen Guslar iyi ya. Bir de açtık sonunda. Tamam çık geriye.
Kule yıktı.
Son pozisyonlar çok dikkatimi dağıttı. Muhtemelen içeriden sesler videoya da geliyordur ya. Şu an dikkatimi çok dağıtıyorlar ama.
Gölge birliği için dinlenmek ihanettir.
Bakayım ne kadar zırh var karşıda. Var bayağı ya. Alalım. Cecilion falan da stackleniyor çünkü.
Hızla ölümün ta kendisi.
Subhanallah, Link Lord'a girmiş. Güzel bir taşlaştırma, maç biter.
Artık her hareketim bir can.
Oo, Shayo sattı. Shayo ne yaptın Shayo?
Hareketlerin gözlerimi kanattı.
Bak şimdi sana da flame kayacağım yani.
Dansa var mısın?
O kadar oynadın oynadın geldim burada satmak yakışmadı.
Ayna vakti.
Düşman seri katile bağladı.
Oo, Gusto sattı. Satış spor oldu kanka bu takım full.
Arkadaşın katledildi.
Niye böyle oldu?
Kendi içindeki karanlıkta yüzleşmeye cesaretin var mı?
Zaten bir kişi satınca peşinden geriye kalanlar da gidermiş. Kural yani. Amon'u kessek bari ya. Lord'u da satmak istemiyorum aslında.
Gerçekte kim olduğunu göster. Yap hamleni.
Düşman seri katile bağladı.
Ah. Aa, ne oldu lan? Adam duvara yapıştı.
Düşman katledildi.
Arkasının olacağını düşünmedim. Lord girdiği için midden Lord'u kesiyorlardır diye düşündüm ben orada savaşırken. Buraları full keserim ya.
Her parçalanışta kılıcım daha da güçleniyor.
Allah aşkına toplu bir tane savaş çıkarsak aslında çok rahat kazanacağız bir top fight'ı. Daha güçlüyüz adamlardan.
Düşman katledildi.
Güzel oynadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Mesela burada alttan girebiliriz. Açarız kuleyi, oynarız sonra.
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat.
Takımın bir kule düşmanı katlettin.
Kestim. Burada da alanı kapattım biraz. Kuleye vurabilecek miyiz?
Gölge, kılıcıma güç kat.
Zor. Stunladım onu. Ölsün. Link atla duvardan duvardan. Aa, Shayo trolledi.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Shayo'nun da troll saatleri gelmiş ya.
Gerçek kadar keskin.
Senin stun'ının da ultinin de.
Sakin ol. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Onu kesmeniz iyi oldu.
Kana doymuyor.
Yap hamle.
Lord'da toplan.
Bence de Lord'a girmemiz gerekiyor. Hiç böyle şeylerle uğraşmadan.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Umutsuzluğum biterse direkt tek atarım gibi duruyor o Amon'a. Ölümsüzlük almış bizimki de. Şuralardan bir pozisyon yakalamaya çalışayım ben.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşecek.
Şuna biraz vuralım.
Yap hamle. Ölüm kadar hızlı.
Düşman katledildi.
Kötü oynadım.
2'de
Ama fight win herhalde. Aynen, maç bile bitebilir. Granger onu da kesti. Bitmez.
Saldır.
Amon'dan tek yiyorum ya. Savunma item'ı da almak istemiyorum ama ya. Ayda yılda bir Benedetta oynuyoruz şurada şu metada. Savunma almak bozar adamı. Maç biter mi? Bitirirler. İki lane'den de çok minyon giriyor. Kim tutacak? Tuttular bu arada. Oo, Gus adamsın lan. Abi şu Gus'ları seviyorum ya. Bu maçta burada biter. Güzel bir maçtı. Early'sini domine ettik. Sonrasında takım oyunu çok dönmedi. Kendimin de birazcık kötü oynadığı yerler vardı. Ama sonuç olarak Mystic kaç yıldızdan başlatacak beni? 12. Allah bereket versin. Gümüş vermiş bir de. Normalde aslında altın madalyalık falan bir maçtı bu arada bu benim için. Çünkü erken oyunda bayağı iyiydim. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.